Takka Takka Tombilibuların yüzünü yıkamak için hazır. Acele edin Tombilibular.
Hadi geçir.
Nerede? Battı. Oraya battı.
İpin nerede?
İpi bu da.
Hadi geçir ipi.
İpi bu da.
Heh, geçir hadi ipin ucundan.
Bunu,
Hı. Al. Al ipin ucunu. Geçir.
bunu tuttum da.
Bacağına batırdın değil mi? Ben sana batırma diyorum. Elinde tut öyle geçir. Ay bacağına batacak yine.
Şöyle olmaz.
Olmaz tabii, elinde yapman lazım.
Ben de battım.
Hı. Olmadı mı?
Tombili bu iyi şimdi nereye gitti?
Bas.
Hı hı. <laughs> Hadi elinde geçir. Tut elini.
Bas. Bacım acı bu da.
Evet.
Bu da bacım acı.
Hı hı.
Bu da bacım acı.
Bacağın acı. Evet.
Bu da bacım ofurdu. Battım.
Olamaz. Tombili bu bu kez yanlış yöne doğru çok gitti.
Koltuğun içine girer.
Ne?
Koltuğun içine girer.
Kadın işine diye.
Evet.
Ben onu tutuyorum.
Tutuyor musun sen onu?
Ben bunu tuttum.
Tamam.
Makka Pakka Tombilibuların yüzünü yıkamak için bekliyor.
Sakın düşmesin. Yoruldun mu? <laughs> Neden ufladın?
Soyudum.
Hı?
Çok mu iş battın? Ay ne güzel <laughs> yapıyorsun. Çok mu iş battın? Hı? <laughs>
Tombilibu M ve Tombilibu U.
Bacıma badı.
Belki Tombilibu İ'ye yolu bulması için yardım edebilirsin.
Bacağına batırma.
Ay.
Bacağına batırma. Hı. <laughs> Olmadı mı? He?
Kodun işine dedi.
Evet, koltuğun içine girmesin, batar yoksa.
Baca baba.
Evet.
Kodun işine demedim.
<laughs> Ne yapıyorsun kız?
Annenin bununla.
Oynuyor mu onunla?